Herkese selamlar. Bugün Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kampüsü gece yürüyüşündeyiz. Gördüğünüz gibi Yıldız Camii. Dolunay'la beraber bir açı yakaladık. Devam ediyoruz. Gece yürüyüşündeyiz. Size bir anı bırakmak için böyle bir video çekeceğim. Yine bir sohbet, muhabbet tarzında olacak. Hani ben sussam, yolu çeksem izlemezsiniz herhalde. Yani birkaç bir şey söylüyorum hani. Anlatmam istediğiniz şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Şunu anlatın, şunu da dinlemek isteriz ya da şu konu hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorabilirsiniz. Hiç önemli değil yani, ben her türlü soruya da açığım. Gördüğünüz gibi şu yol dümdüz devam ettiğinizde yukarı KYK yurtlarına çıkıyor. Eğitim Fakültesi, Bilgi İşlem Daire Başkanlığı. Gördüğünüz gibi karşıdaki de yurt, kız yurdu. Yani burası hani birine çıkarsa çok şanslıdır diyebiliriz. Çünkü çok az sayıda öğrenci alıyor burası. Ve gördüğünüz gibi fakültelere yani 2 dakika, 3 dakikalık gibi bir süresi var yürüyerek. Güzel yani. Yine lojmanlar gördüğünüz gibi caminin arka tarafı. Lojmanların arka tarafı da şey, nedir onun adı? KYK yurtları. Yine gördüğünüz gibi Elektrik Elektronik Fakültesi. Burada bölümler var. Elektronik haberleşme, elektrik mühendisliği, kontrol otomasyon mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, biyomedikal mühendisliği gibi bölümler var. Gelip okuyorsunuz. Yine Yıldız Teknik Üniversitesi'nde hazırlık zorunlu. İYS sınavını geçerseniz tabii ki direkt birinci sınıftan başlayabiliyorsunuz. Geçemezseniz hazırlık okuyorsunuz. 10 bölüme yakın bölümde zorunlu İngilizce hazırlık yok. Seçmeli, isteyen seçiyor, isteyen seçmiyor bu şekilde. Tabii ki yabancı dil öğrenmemiz gerekiyor ama illa hazırlık okuyarak da öğreniriz diye bir şey söylemiyorum. Hazırlık okumadan da öğrenen insanlar var. Yani bunu bir kategorize etmemek lazım. Dolunay var. Gördüğünüz gibi ışıklar tam görünmüyor. Elektrik Elektronik Fakültesi. Hemen çıkıyor buradan öğrenciler. Koşa koşa yemekhaneye gidiyor. Kuyruk oluyor burada. Yani çok karşılaştığım şeyler. Şimdi yemekhane yoluna doğru gidiyoruz. Orta bahçe. İnşallah o orta bahçenin oradaki yol kapı açıktır. Oradan devam ederiz. Açık değilse geri dönmek zorunda kalacağız. Önemli değil. Yürüyoruz zaten. Yürürüm, önemli değil. Arkadaşlar gençliğimizin değerini bilelim. Çok önemli. Her şeyden önemli. Neden dersiniz şundan. Şimdi zamanımızı geri alamıyoruz. Şu an hocalarımıza sorun. Deyin ki Şu öğrencilerin yaşında olmak ister miydiniz? Şu sıralarda tekrar gelip aynı düzeyde olmak ister miydiniz? Bütün malını mülkünü verirler. O seviyeye gelebilmek için. Ama bu işin dönüşü yok. Yani malla mülkle alınacak bir şey değil bu. Zaman o kadar önemli ki. Bu yüzden yani şunlara da takılmayın. Gerçekten ben insanların böyle takıldığını görünce biraz üzülüyorum. Hiç önemli değil gerçekten, hiç önemli değil. Şimdi bakın insanlar hep birileri ne der, birileri ne düşünür diye hareket ediyor. Ya birinin ne düşündüğü zerre ilgilendirmiyor beni. Ben kendi açımdan söylüyorum. Kimin ne düşündüğü umurumda değil. Ben o ne demiş, bu ne demiş, onların dedikleriyle hareket edersem hiçbir şey yapamam. Siz de bu şekilde hareket ederseniz hiçbir şey yapamazsınız. Doğru bildiğin yolda vicdanın sesini dinleyerek yapacaksın. Hiçbir zaman ben mükemmelim demeyeceksin. Hatalarını da düzeltmeye çalışacaksın. Bu şekilde yaparsan düzelir. Neden düzelmesin? Yani yeter ki siz hani kendinizi geliştirmek isteyin. Hatalarınızı düzeltmeye çalışın. Ve şunlara da hiç takılmayın. Şimdi bakıyorsunuz. Tamam gençliktir diyorlar. İnsanlar çok güzel olayım diyor mesela. Bir sürü operasyon geçiyor, hastanelere gidiyor. Yani ben bunları duyunca üzülüyorum gerçekten. Ya kime kendini beğendirmeye çalışıyorsun? Bütün insanlar güzeldir bakın. Engelli insanlardan tutun, hastalığı olarak dünyaya gelmiş insanlara kadar bütün insanlar ve normal sağlıklı insanlara kadar bütün insanlar nedir? Güzeldir. Hepsi güzeldir. Yani birilerine kendinizi beğendirme gibi bir derdinizin olması bence gereksiz bir şey. Niye böyle bir derde düşüyor ki insanlar? Nedir yani? Saatlerce süslenmek, saatlerce zamanını bunlara harcamak, hayatını bu şeyde geçirmek yani ne kadar doğru? Ben gülüyorum yani böyle şeylere gerçekten. Herkesin kendi tercihi, bir şey demiyoruz da yani. Zaman çok önemli gerçekten. O gençliğini bulamazsın. Ve emin olun pişman da olursunuz yani. Şimdi mesela kimseyi ben kategorize etmiyorum. Hani başı açıkmış, kapalıymış veya dövme yaptırmış, küpe takmış, takmamış önemli değil. O insanın içindeki niyet önemli. Çünkü kimseyi de şöyle kategorize edemeyiz. Bu kapalıdır, çok iyidir. Ya da şu açıktır, çok iyidir, çok kötüdür diyemeyiz. Veyahut da dövmeli çok kötüdür diyemeyiz. Küpe takmış iyidir, kötüdür yine diyemeyiz. Dediğimiz gibi bu niyetine bağlı. O niyeti de kimse bilemez, Yüce Allah bilir. Ve siz o tanıştığınız kişiyle oturur konuşursunuz. Onun konuşması zaten onu ele verir. Bir insanın konuşması, şu an benim konuşmam da onun ne niyetli olduğunu gösterir. Bu çok önemli bir konu.
Bir insanı nereden tanırsınız biliyor musunuz? Konuşmasından. Şimdi ben hiçbir konuda hani yuvarlak konuşmam. Neyse o. Kimseye kendimi hani iyi gösterme, kötü gösterme gibi bir çabam yok. Neden yok? Çünkü beni Yüce Allah her an görüyor. Her anımı biliyor. Bu nedenle ben hani birilerine bir şey gösterme gibi derdimin olması zaten saçma bir olay. Dediğimiz gibi Yüce Allah bizim her anımızı görüyor. Hani biz Yüce Allah'ın rızasını kazanmak için dosdoğru yaşamamız gerekir. Bu şekilde yaşarsak zaten kimin ne dediği de pek umurumuzda olmaz. Hani mesela diyorlar sen çok yakışıklısın. Diğer arkadaşına diyorlar sen değilsin falan. Ya da bir kız arkadaşımıza diyorlar sen güzelsin, diğeri normal falan. Ya bunlar hiç önemli değil. Ya da şunun boyu şu kadarmış, gözleri şu renkmiş falan. Hiç önemli değil. Sağlıklı olsun, dosdoğru olsun, iyi bir insan olsun. Bunlar önemli. Yoksa kafanızı sakın ha böyle şeyleri takmayın arkadaşlar. Şu an Orta Bahçe'deyiz. Bir kafe var ortada hemen. Başka da bir şey yok. Orta Bahçe, banklar falan var, oturuyor insanlar. Yine Selimiye Kışlası ile çevrili vaziyette. Yemekhane binasına çıkıyor. Orada ileride bir kafe daha var. Gerçekten güzel. Orta Bahçe şu an sessiz, sakin. Gece vakti gelip maskesiz bir şekilde gezmek güzel. Artık şu maskelerden de bıktık artık ya valla. Bazen düşünüyorum, diyorum ki şu hani yüz yüze eğitim başlayacak ya. Diyorum ki şu şekilde olsun. Allah korusun inşallah olmaz da. Hani bir sıkıntı çıkarsa, yine pandemi falan patlarsa. Ya şurada bir sürü alan var ya. Bizim sınıf mesela gelse şurada ağacın dibinde. <laughs> Masaları ben taşırım, önemli değil. Getiririz şuraya. Yeter ki insanlar kendini geliştirmek istesin. Gerçekten. Yeter ki isteyelim. Neden olmasın ya? Hocamız da gelir şurada anlatır. Biz de oturur dinleriz. Çaysa çay getiririz. Kahvesi kahve getiririz. Gideriz sonra yemekhanede hep beraber yemeğimizi yeriz. Güzel olmaz mı? Bir aile ortamı gibi. Hepsi kardeşimiz. Ben bütün arkadaşlarımı kardeşim gibi görüyorum. Hep onların iyiliğini düşünüyorum gerçekten. İstiyorum ki hepsi güzel işlerde çalışsınlar. Hepsi iyi mevkilere gelsinler. İnsanları, hatta insanlara iş olanakları yaratsınlar. Oluştursunlar. İsterim yani, neden istemiyorum? Şimdi Davutpaşa Kışlası'nın içindeyiz gördüğünüz gibi. Bayağı uzun. Gördüğünüz gibi büyük.
Yani bence yapılabilir. Bazen düşünüyorum. Hani bu pandemide mesela 1,5 yıldır biz evdeyiz. Tabii insanların kalacak yerleri sıkıntısı var. Bir de maddi imkanı sıkıntısı olanlar oluyor. Biz öğrenciyiz. Herkesin oluyordur. Benim olmuyor diyen yoktur bence. Vardır herkesin bir sıkıntısı. Ulaşım masrafları, yeme içme, kalma falan. Keşke herkesin, bunu da isterdim. Keşke herkesin bir kalacak yeri, evi olsaydı. Hani ya da maddi imkanı olsa da hani bu sıkıntıları çekmeseydi. Neden istemiyor? Herkes rahat olsun isterdim ben. Çünkü gerçekten kimse, milletimiz hak etmiyor. Tabii ki Yüce Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin ama dünyanın her yerinde böyle. Sadece ülkemizde değil. Yoksullar var, zenginler var. Uçurumlar var arada. Kimileri çok zengin. Zenginleştikçe zenginleşiyor. Kimileri de fakir. Ya şu düzen gerçekten hani nasıl diyeyim, faiz düzeni, yani enflasyon bir şeyler. Yani bu düzen her şeyi alt üst ediyor. Çalışıyoruz şu an. Asgari ücret. Yetiyor ama şöyle. Nasıl yapacaksınız biliyor musunuz? Ekstra hiçbir şey yapamazsınız yani. Yeme içme. Bir iki giysi falan alırsınız belki. Başka yok. Olmuyor. Ben denedim. Ben tekim diyelim. Bir aile olduğunu düşünün. Yani kolay bir iş değil. Gerçekten. Aile kurmak da kolay bir iş değil. Gördüğünüz gibi park böyle. Akşamları da böyle ışıklar koymuşlar. Şuraya biraz oturalım mı? Yorulmadım ama bir oturmak istedim. Dur bakalım. Böyle. Yine sular açılmış. Fıskiye sistemi. Hiç kimse yok ya şu an. Hayatımız böyle işte. Seviyorum böyle yani gezmeyi, spor yapmayı. Dediğimiz gibi arkadaşlar, gerçekten herkes çok güzeldir, çok iyidir. Bütün insanlar güzeldir. İmkansızlık durumları olabilir. Yoksa mesela bakıyorsunuz televizyonlarda bin bir türlü şey var. Ben izlemiyorum televizyonda. Bazen gittiğimiz yerlerde denk geliyor. Şu modeldir, bilmem şu çok yakışıklıdır, çok çok güzeldir falan. Ya bunların hepsi hikaye. Bunlar hep özenti arkadaşlar. Bunlara kapılmayın ya. Şunu bunu örnek alıp ya da şunun bunun fanı olmayın. Bunlar doğru şeyler değil. Bunları neden söylüyorum? Çünkü gereksiz işler. Diyor ki şu adam çok yakışıklı diyor. Ya o adam Allah şükür sağlığı sıhhati yerinde, bir şey demiyoruz. Ama diğer insanlar da onun gibi. Ya da diyor şunun işte yüzü çok güzel falan. Ya bunlar gereksiz işler. Fazla takılmayın. Herkes güzeldir dediğimiz gibi.
Yani bu şeylere lütfen kimse takılmasın. Bunlar hep özenti. Hep piyasa düzeninin insanlara sunduğu şeyler. Hani bir şeyleri satmak, ticareti döndürmek için yapılmış numaralar. Bunlara kanmayın. Çok samimi söylüyorum. Bunlar hep aynı tezgahın ürünü. Dolunaylı günleri de çok seviyorum. Bir enerji veriyor bana. Mesela çok geniş alanlar var. Gördüğünüz gibi parklar böyle. Atıyorum Elektrik Elektronik Fakültesi'nin arkasında bir park var. Orada çıksın ders işlesinler. Pandemi kurallarını da uyarız. Mesela şurada bir bank var. Şurada 5 kişi otursa. Şurada da 5 kişi diyorum. 4 kişi otursa. 4 de orada, 4 de orada. Burada bile işlenir ya. Nedir arkadaş? Yeter ki isteyelim, olur yani. Olmaz diye bir şey yok. Yeter ki isteyelim biz. Olur. Neden olmasın ya? Ben hazırım risk almaya. Siz de hazır mısınız? Şu an hazırız dediğinizi duyuyorum. Enerjinizi hissediyorum. <laughs> Yani böyle olalım lütfen, enerjik olun. Hayata olumlu bakın. Ne olursa olsun. Bir sürü sıkıntı çıkıyor biliyorum. Benim karşıma da denk geliyor. Herkesin geliyordur mutlaka. Ama lütfen umutlu olun. Her zaman iyi iyi düşünün. Yaparız deyin. Bunu da atlatacağız deyin. Dediğim gibi kimsenin de abonesi olmayın. Doğrunun yanında olun. Yoksa birilerinin hani nasıl diyeyim yandaş olmayın. Bunlar doğru işler değil. Ne yaparsa yapsın şu doğrudur demeyin. Siz doğrunun yanında olun. Babam olsa ben tanımam. Yanlış yaparsa. Bu kadar da net. Yani yanlıştan her zaman uzak durun. Hani şu tanıdığım yanlış yapıyor doğrudur demeyin. Bunlar da önemli konular. Çünkü bunun bir vebali var, kul hakkı var. Veremezsiniz hesabını. Yüce Allah her şeyi görüyor. Her anımızı biliyor. Şu an benim ağzımdan çıkan her kelime benim hesabıma yazılıyor. Sorulacak. Bunun farkındayım. Niyetim, her şeyim önemli. Hani bu düsturda olursak ve vicdanımız bizi yönlendirir zaten. Dost doğru yolda gidersek Allah'ın izniyle. Çok önemli şeyler gerçekten. Gençliğimizi nerede geçirdiğimiz çok önemli. Hani herkes yaşlanıyor. Belli bir seviye, 20 yaşındayız şimdi. Geliyoruz sonra 50-60 yaşına geldik. Ya ben gençliğimde ne yaptım? Bir dön bak arkana bakalım. Ne yaptın sen? Diyebiliyor musun? Ya ne güzel ben şöyle yaşamışım. Şimdi yetişemiyorum. Kendimle yarışıyorum. Şimdi mesela insanlara soruyorlar. Diyorlar ki senin rakibin kim?
Ben kendimi mükemmel gördüğüm için demiyorum bunu. Kendimi her zaman en dipte görüyorum. İyi de olsam, kötü de olsam her zaman kendimi en aşağıda görüyorum girdiğim ortamlarda. Bir sınıfa girdim, bir toplantıya girdim veya bir yarışmaya girdim, bir sınava girdim. Her zaman diyorum ki şu sınava girdiğimde ben en sonuncu kişiyim. Çalışacağım biraz. Bakalım nereye geleceğim. Hep bu görüşteyim ben. Yoksa şu değil, ben gireceğim herkesi geçerim. Ben kesin birinci olurum. Gözümü kapatıp çözsem ben ilk ona girerim falan. Böyle bir iddiam yok. Her zaman mütevazı olmamız lazım. Başarı bu şekilde gelir. Yoksa ben mükemmelim falan diyerek bir yere gidilmez. Başarılı olsan da emin ol bunun devamı gelmez yani. Onu söyleyeyim. Bir de başarının ölçütü şu değildir. Şimdi iletişim gücümüzün de çok kuvvetli olması lazım. Mesela ben insanlara karşı, benim yapım bu mesela. İnsanlara karşı hep gülmeyi seviyorum. Tanımasam da gülüyorum. Yanlış anlayabilirler. Ama ben onlarla konuştukça bu işi hani yanlış anlaşılmaları gideriyorum. Bu benim içimden geldiği için yapıyorum. Yoksa kimseye karşı bir niyet, iyi niyet sınırları içinde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Art niyetimiz yok yani. Hepsi, ben herkesi hani kardeşim gibi görüyorum. İyi niyetli olmamız lazım. Yoksa diğer işlere bulaşmak, kötü işlerde gitmek kolay işler bunlar. Hiç zor değil yani. İnsanların bu şeylere kafasını takması da anlaşılır gibi değil yani. Gerçekten çok kolay ya. Zor değil ki. Aşırı kolay yani. Bizim meselemiz daha mantıklı gidebilmek. Duygunuzun esiri olmayın. Mantığınızla hareket edin. Akılla. Bu önemli bir konu. Yine kütüphaneye geldik. Sonra Teknopark'a doğru gidiyor. Buradan A girişine doğru gidiyor. Bayağı da uzun oldu ya video. Sizi de sıkmak istemem fazla. Böyle yani kampüsümüz bu. Gece çekiyorum, gündüz çekiyorum. Artık yani gelmeden bile adım adım öğrendiniz. Daha yapacak bir şey yok. <laughs> Yani elimden bu geliyor. V1 Coffee. Hemen yanında. Bu şekilde dolunaylı bir gün. Güzel bir gün. Hayatımız akıp gidiyor. Zaman akıp gidiyor. Dünü ben bulamayacağım. Dün çektim, video çektim, bir şeyler yaptım. Bugün de çektim, bugün de bitiyor. Yarın geliyor, yarın da bitiyor. Yani o kadar önemli ki. Lütfen zamanınızın değerini bilin. Lütfen.
Her koyun kendi bacağından asılır tabii. Herkesin kendi hesabı var. Yani kimse kendini mükemmel görmesin. Mesela adam ibadetini yapıyor, bir şeyler yapıyor. Sakın ha kendini mükemmel görme. Neden dersen bu elle tutulur bir şey değil. Sen yaparsın, Yüce Allah'ın takdiridir o. Ben yaparım, yine Yüce Allah'ın takdiridir. Sakın ha ben mükemmelim deme. Benden iyisi yok deme. Yani bunları sakın ha düşünme. Kim olursa olsun. Bir yerlerin hocası da olabilir. Fark etmez. Ama sakın ha böyle düşünme. Doğru değil. Dost doğru yaşamalıyız. Elimizden geldiğince de insanlara örnek olmalıyız. Benim ilk amacım bu. İnsanlara örnek olmak. Hani insanlara örnek olmam lazım. Yanlışlardan uzak durmam lazım. Hep doğruda gitmem lazım. Derdim bu. Başka bir derdim yok. Ve ben orta halli de olsam, fakir de olsam, milyarder de olsam her zaman insanlara yardım etmeliyim. O kazandığım kazançla insanlara yardımcı olmalıyım. Yoksa o parayı Allah korusun öyle gidip faizdir, böyle günah, haram şeylere yatırmamam lazım. Vade farkı diye insanları kandırıyorlar. Sakın ha girmeyin arkadaşlar bunlara. Veremezsiniz hesabını. Faiz haramdır. Bunun A'sı, B'si, C'si yok. Net yani. Sana göre şöyle, ona göre böyle değil. Yok kardeşim. Haram bu. Net. Hiçbir yani tartışılacak bir noktası yok. Çünkü sen kendi alın terinle kazanmıyorsun onu. Veriyorsun paranı, artıyor, bir şeyler oluyor, neyse. Bunlara girmeyin. Sizi sokmak isteyenlere de karşı durun. İstemeyin. O paradan ayrı gelmez. Gelse ne yazar? Veremezsin hesabını. Bu dünyada atıyorum bir yerde yersin içersin. Ama veremezsin hesabını. Bunlar önemli konular. Yani çok anlatacak konum var da ben yani sığmaz. Dakikalara, saatlere sığmaz arkadaşlar. Onlar da başka bir zaman inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.